Arkadaşlar bu yani Skywars Lucky Block'ta dünya yok haritasını. Bilmiyorum, tam emin değilim. Hem otuz dakika dedim. Onda bir şey yok. Buradan eş, yani bu kadar eşyam olması, envanterimin dolması. Dünya rekoru bunu sadece iki kutuda yaptım bu gördüğünüz tüm eşyaları. Nasıl derseniz bundan bir tane açtım. Bir mavi oldu burada gördüğünüz gibi açtım. O kadar oldu, ben de birden şaşırdım. Oha dedim, yani tam dünyaya koyma bilmiyorum. Yani çok şanslıyım bence. Yarım saatte iki tane siyah kutu geldi. Ben hep bu çalışmıyor zannederdim. Demek ki çalışıyormuş. Bunları da hemen açalım. Yani çok mutluyum şu an. Server benim şu an. Çok şaşkınım. Bunu da açalım. Arkadaşlar like atıp like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız çok mutlu oluyorum. Siz yorum attığınızda da çok mutlu oluyorum. Neyse arkadaşlar bir dahaki videomda ooo. Neyse arkadaşlar bir dahaki videomda görüşürüz ve bay bay. Yanımda da halamın kedisi var. Halamlardayız. Dombili. Bye.